Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar dükkanında çorba, Arkadaşlar dükkanı diye bir seri açtım. E, arkadaşlar dükkanında çorba, arkadaşlar dükkanında etli yemek, arkadaşlar, arkadaşlar e, dükkanında da tatlılar tatlı olacak. Şimdi hemen başlayalım. Biz brokoli çorbası yapacağız ama ben, ben de brokoli çorbası olmadığı için ben lahana çorbası yapacağım. Ee, ama siz sakın lahana çorbası yapmayın. Bu arada benim söylediklerimin her şeyi e, doğrudur, şeydir. E, yapabilirsiniz ama malzemeleri şey değil. Doğru değil, onu söyleyeyim. Şimdi malzemeler. bir kilogram brokoli. Bu arada altı kişilik yapacağız. bir soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağı, on gram tereyağı, bir su bardağı süt, beş su bardağı su, bir, bir yemek kaşığı un, tuz, karabiber ve kırmızı pul biber var. Şimdi hemen geçelim. Brokoliyi küçük parçalara ayırıp haşlayın. Hemen brokolimizi alalım ama ben lahana ile yapıyorum. Evet, haşladık. Soğanı yemeklik doğrayacağız. Evet, doğradım. Ve zeytinyağı pembeleşinceye kadar şey kavurun demiş arkadaşım. Yani yemekte kavurun. Hemen kavuralım. Evet. Unu ekleyip kavurmaya devam edin. Hemen unumu ekleyeyim. Unumu ekledim ve kavurmaya devam edeceğim. Allah, soğan düştü.
Evet. Suyu yavaş yavaş ekleyip karıştırın. Ben de beş bardak su olmadığı için bunu kullanacağım. Bu tam beş bardak suya yetiyor. Hemen altına bir şey koymam gerekiyor. Bardak şimdilik sen dur. Ben hemen altına bir şey getireyim. Hemen altına nerede bulacağız ya? Tabak gibi bir şey yok. Tamam, biz de bunun üstüne koyalım. Evet, şunun üstüne koyacağız. Hem daha rahat görebilirsiniz belki. Ama bunun üstüne duracak mı? Durdu. Tamam. Hem asla düşmez. Evet, suyu ekleyip karıştırın. Şimdi ben bunu nasıl karıştıracağım? Tabii ki de bir şeyimle karıştırayım. Evet, karıştırdım. Sütü ilave edin. Hemen sütü ilave edelim. Hemen geliyorum. Sütü koymamışlar. Evet, süt. Sütü artık koydum ben. Gidip ben koydum. Allah dökülmesin. bir, iki, üç. Oo, çok güzel bir görüntü var şu anda içinde arkadaşlar. Evet. Bunu da artık yıkamaya atabiliriz. Şimdi size o görüntüyü göstereceğim. O kadar güzel bir görüntü ki. Bakın, şahane bir görüntü. Sütümüzü de koyalım. Şimdi tereyağı ile haşlanmış brokolileri de ekleyerek ekleyerek on beş dakika kaynatın. Tereyağı ve bat bat çocuğum bat. Haşlanmış brokolileri de ekleyerek on beş dakika kaynatacağız. Hemen ben bunu kaynatmaya götürüyorum. Ve on beş dakika ben de Face'e bakayım. on beş dakika sonra. Hah, olmuştur. Oo, tereyağı hiç erimemiş. <laughs> Tabii ki de erimez çünkü bu gerçek değil. Hı. Ee, blender ile çorbayı pürüzsüz hale getirin. Blenderımız yok, ondan ben elimle yapacağım. Sen de artık nasıl bir tereyağıysan düşmüyorsun. Neyse ben karıştırayım. Evet, karıştırdım. Hmm. Tuz ve karabiber ekleyin, on dakika kaynatın. Ben tuzu katı yapmışım herhalde. Ondan biraz şey oldu. Bu görüntüye bakmanız gerekiyor. Bu görüntü de çok güzel. Bakın. Ve şimdi tuzu ekledik. Ve karabiber ekleyeceğiz. Karabiber. Karabiberimiz. Aha, karabiber. Heh. Tuz, karabiber ekledik ve on dakika kaynatacağız. Ben de on dakika Face'e bakayım. on dakika sonra. Ay, kameraya su bulaşmış. Heh.
Üzerine kırmızı pul e, biber serpiştirerek sıcak bir serviste şey yapın. Hemen kırmızı pul biberimizi şey yapalım ve sıcak bir servis dökelim. Arkadaşlar, sizin çorbanız benimki gibi olmayacaktır. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. See you later.